Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Edge sıfırlama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle bunun için Microsoft Edge'i açıyorsunuz. Açtıktan sonra sağ üst köşedeki 3 nokta simgesine basın, ayarlar menüsünü görüntüleyin. Ayarları sıfırla sekmesine gidip ayarları varsayılan değerlere geri yükleme butonuna tıklayıp sıfırla butonuna bastığınızda Microsoft Edge'i tamamıyla sıfırlayabileceksiniz. Yani yüklemiş olduğunuz fabrika ayarlarına geri döndüreceksiniz. Bunun için dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Telefonunuzda sıfırlamak istiyorsanız yine telefonunuzun ayarlar uygulamalar kısmına gidip uygulamalar kısmından Microsoft Edge'i bulduktan sonra tüm verilerini vesaire buradan silebiliyorsunuz. Sildikten sonra dediğimiz gibi sıfırlama işlemini de gerçekleştireceksiniz. Microsoft Edge sıfırlandığında ilk yüklediğinizde nasılsa o şekilde olacak ve kayıtta tüm şifreler vesaire site verileri gidecektir. Bunu da sizlere aktarmaya çalışalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.